Sabır üçtür buyuruluyor. Birincisi musibetlere karşı sabır. Musibetlerde isyan etmemek. Ya Rabbi sendendir diyebilmek. Daima beterini düşünerek şükredebilmek. İkinci kullukta sabır, ibadette sabır. Bilhassa namazlarımızı cemaatle kılmakta sabır. Sabah namazı camiye gitmemiz, bir erken kalkmamız, seherleri ihya etmemizde sabır. Günahların cazibesine karşı sabır. İşte buna da Yusuf Aleyhisselam maazallah diyerek bir nefsin arzularına karşı Cenab-ı Hak lütfetti, kendisini korudu. Velhasıl musibetlere karşı sabır, kullukta sabır, günahların cazibine karşı sabır. İşte bunun en zirvesi Efendimiz'e görüyoruz. Yedi yavrusunun altısını sağlığında kaybetti. Bir sabır yaşadı. Uhud'da Hazreti Hamza Musab yetmiş ciğerparesini kaybetti. Büyük bir sabır yaşadı. Taif'te taşlandı. Melekler dağa çarpalım dediler. Dua etti. Ya Rabbi buranın neslinden müminler nasip eyle dedi. Mekke fethi tam bir kısas yapılacağı zamanda orada büyük bir sabır göster kelime-i tevhidin aşkına. Orada Mekke halkının çoğu Müslüman oldu. Tam kısas yapma zamanıydı.